Pişt, hoyo pişt, hoyo pişt.
Oyo oyo. Ham yum yum yum.
Bu hala uyanmamış.
Günaydın.
Aha uyandı şimdi.
Hey, aa, düştüm.
Günaydın.
Ah, bacağım.
İyi misin? Neyse her sabah olduğu gibi bir sorun yok.
Bacağım. Aa, aa, bacağım.
Ben bir tuvaletimi yapmam lazım şöyle.
Tuvalet aşağı katta.
Aşağı kattayım zaten. Sağ mısın desin. Kapı yapayım. Pıt, ı, pıt, ı, pıt. Allah seni bildiği gibi yapsın tuvalet.
Ya klozetini niye takmadın?
İyi bir kayıp, bıcı bıcı yapayım. İyi bir kayıp. Manyak ya. Elimi yıkayıp, bal gibi kokayım.
Bacağım ağrıyor. Abi bizim evde neyse ki bu vardı.
Elimi yıkayıp, bal gibi kokayım. Ne oldu ya? Bir ke her sabah düşmek zorunda mısın?
Bacağımı kırdı.
Neyse, abla gitmiş herhalde.
Hah, ah iyileşmiş.
Ablanın tatiliydi. O yüzden bugün ben hazırlı ben hazırlayacağım bugün.
Hoppa. Kaynakta. Neyi?
Kahvaltıyı ne olabilir?
Patatesli yumurta yap.
Şöyle iki tane süt alayım.
Patatesli yumurta.
Patates yumurta falan yapamam ben. Ben sadece öyle dolapta ne varsa onları koyacağım.
Allah senin yapma hiç güzel değil.
Sen süt aldın mı? Al süt. Al. Gel. Al. Al süt. O vallahi çok güzelmiş. Ben içtim. Çok güzelmiş ya. Mis gibi mis gibi. Yemin ediyorum mis gibi ya.
Bana be.
Öf, son sütümüz zaten. Al iç.
Deprem oluyor.
Aa, harbiden lan. Deprem oluyor.
Kapıyı aç.
Kapı açılmıyor. Abla kilitledi. Dışarı çıkmayın diye. Kardeşim gel.
Deprem geçmiş.
Geçti.
Oh. Altıma gidiyor.
Kardeşim buraya gel. Bak seni koyacağım.
Altıma yaptım altıma.
Tamam seni koyacağım. Deprem çantası hazırlamış. Hazırlamıştık. Ben hemen onu almaya gidiyorum.
Ben aldım. Benimki aşağı kattaydı.
Benim benim elimde kendi çantam var. Normal çantam. İkimizin de deprem çantasını alıp geleyim.
Ben Beşiktaş forması alacağım şimdi. Üstüme giyeceğim. Altıma yaptım çünkü.
Kardeşim ya. Ben şimdi buradan hemen deprem çantasını alayım.
Altıma yaptım.
Burada bir yerlerde olsa.
Yani.
Ya da ne yapsak ya?
Beşiktaş.
Kardeşim bir tane sırt çantası yapmıştık ya.
Siyah beyaz. Hı hı.
Ben onu yırttım, attım.
Niye?
Ben gittim e, normal şey çanta aldım. Bak böyle. Süs çanta. Güzel oldu.
Altıma yaptım, üstümü değiştiriyorum. Hadi hadi ya.
Neredesin lan? Neredesin?
Lan burada sen.
Ay kardeş var ya.
Lan hadi sen annem
Annemiz mi var lan?
Allah seni yapmasın.
Oha, valiz almış. Tamam o zaman eşyamızı falan toplayalım ya. Korkuyorum çünkü. Ya şurada kıyafetlerimiz olacak.
Tamam yaptım.
Ben şimdi yanıma e, bir tane süt aldım.
Bez aldım yanıma ben.
Bir tane tablet aldım. E, kardeşim sonra baymuşumu aldım ben.
Ben de aldım.
Maymuş. E, sonra ne alayım? Tayağımı alayım tabii de. Çok gerekli. Ama bir dakika sütümüzü bırakalım ya. Sütü bırak. Tayağı da tayağa gerek yok.
Ben tabletimi aldım.
Kardeşim el feneri her zaman lazımdır.
Ben süt aldım. Sen al.
Aldım. Valizi alsana sen de.
Tamam.
El feneri her zaman lazım oluyor vallahi yani. O yüzden aldım.
Sevmedi. Kata gücü, kata gücü, kata gücü.
Kardeşim ben korkuyorum bayağı. Neredesin?
Altıma yapmak zorundayım. Çişimi yapacağım. Sakın gelme. Ağacını burnuna yer değiştirelim.
Kardeşim biri gelmiş.
Kim gelmiş?
Kapıda biri var. Baksana. Birileri gelmiş. İki tane kız gelmiş.
Arkadaş.
Sakın kapıyı açma, tamam mı sakın? Yokuz biz. Ka- Işıkları falan kapatalım, yürü. Kapat ışıkları.
Sen kapat.
Üst katı da kapat. Koş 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 koş. Üst katı da kapatalım.
Buranı da kapat.
Kapat sen orayı. Ben de üst katı kapatacağım.
Kız.
Ben de kapatayım şurayı da.
Bazen geceleri
Oturuyorum.
oturup ağlıyorum.
Kardeşim Efe'leri kullanalım ki bizi görmesinler.
Ya uyuyayım ya, hem gece olmuş.
Ama kardeşim kapıyı çalıp duruyorlar, ben uyuyamıyorum ki. Allah Allah, beni yalnız bırakma ya. Başımla bir kaldı. Ay, beni.
Çok tatlı. Geleceğim.
Neredesin? Göremiyorum seni. Işık açayım.
İlaç.
Heh, tamam.
Mahmut'um ben süt içeceğim.
Bende süt yok.
Sana vereyim mi?
Bir şey diyeyim mi? Bence tabletlerden sadece biri yanımızda dursun. Diğeri tablet almasın.
Sen al. Bir de ben alayım.
Ben en gerekli şeyleri alıyorum ya. O zaman ben tableti bırakıyorum.
Bırak.
Yalnız benim de birazcık süte ihtiyacım var yani. Benim de süte ihtiyacım.
Dur dur. Ben sana vereyim.
Ver ver.
Ay, bende bir tane daha vardı.
Biz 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 olduğumuz için.
Bunu ağzıma değmiştim ama neyse. Yenisini içiyorum.
Hiç olmaz ya.
Ben de yenisini içiyorum.
Gene de el feneri açayım.
Gitmişler.
Bakalım gene de duy duy gelelim. Geliyorum duy. Düşersin sonra bak.
Gitmişler. Yok buradalar.
Düşer.
Aa!
Neredeler?
Bunlar bir şey koydu.
Bu ne be?
Nasıl becerdiniz?
Harbiden ya.
Ya bak. Aman gel camdan gidelim.
Ay camdan niye çıkıyoruz onu hiç anlamadım.
Ya işte bunlar geliyor ya onlar.
Yalnız başka bir yerde kalsaydık iyi olurdu. O yüzden kıyafetlerimizi falan toplayalım gidelim ya. Burası çok kötü.
Kaç tuvalet var.
Evet, yeni öğreniyoruz. Şeyin odası değil miydi burası? Gel gel burası.
Ne ne?
Gel gel burada. Burada eşya falan var. Valizi aldın mı?
Evet.
Valizde şunların hepsini toplayalım.
Tamam.
Kardeşim tamam, şimdi düşmeden aşağı inmeyi başarmamız için ışıklar. <sighs> Ben kaydıraktan kayacağım gideceğim. Böyle iyi. Ay. Bu kaydıraklar bozuk ya. Kardeşim bize gereken bütün her şeyi aldığımıza göre gidebiliriz.
Tamam kalktım.
Oha bu ne?
Ne ne?
Kapıya ne koymuşlar?
Hayvan bunlar, bunlar ne?
Yatak. Dur kapıyı açayım.
Aç.
Açılmıyor ki.
Açılmış.
Ah açıldı.
Ya bu ne?
Bu ne?
Nereye geldi?
Bu ne be?
Seks parayı bunları.
Ay bir de.
Bende Roblox'ları var.
Evet. Ben çok... Bir dakika. Şey neyle gidelim? Motorla gidelim. Sayı motoy, sayı motoy. Motoy motoy.
Hadi geldi.
Nereye gidelim?
Ya bilmem ya, gidecek işte.
Gezek değil. O evden kurtulmamız lazım.
Ben biliyorum. Dur ben ben bir yol biliyorum dur. Şimdi ben sana götüreyim.
Ne bileyim. Hayır bana ne?
Tamam ben sana yol tarif edeceğim.
Tamam.
Dur. Git mi?
Dümdüz.
Evet.
Diyorum. Diyorum tabii ki de.
<laughs>
Allahu Ekber. Hala dümdüz gidiyorum. Ay birazcık bir şeyler mi alsak? Yok ya da ya. Gerek yok.
Hayır.
Hala dümdüz gidiyoruz ya.
Evet dümdüz gideceksin. Biraz sonra sağa döneceksin.
Sağ neresiydi?
Diğer taraf.
Bu taraf.
Diğer taraf.
Ay bu taraf.
Evet.
Ha.
Sağa sola yer var.
Wait, wait, wait.
Sağa git.
Ya bu çok yavaş ya.
Sola git, sağa git, sola git, sağa git, sola git. <laughs>
Ya bu çok yavaş.
Dümdüz git. Dur ya, benim bir arabam var, o çok güzel.
Ben bineceğim. Ben kullanacağım.
Aa, yeni arabam var benim Tosbih.
Tospik, Tospik, canım arkadaşım.
Bak bak, arabam var. Burada bir yemek var.
Ay çok güzelmiş.
Değil mi?
Dur. Ben kullanayım mı?
Bu araba ne?
Benim arabam. Benim bir sürü arabam var. Bu yanına oturacağım da çocukların öne binmesi yasak değil mi?
Ya yanıma otur işte. Ya aman boş ver ya, polis de geçmiyor.
E Neden?
Toşbik.
Çabuk arabayı sağa çekin. Çabuk. Hani polis geçmiyordu?
Ya of ya, işte kameradan konuşuyorlar.
Çabuk dedim, çabuk.
Sana ne arkadaş?
Gelin buraya çocuklar, yaramaz çocuklar.
Hapse mi gireceğiz?
Evet, çocuk çocuk hapsine.
Ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim.
Ben senin ağzına bir tüküreyim bak görürsün.
Ya ay!
Kardeşim ne oldu?
Ya hiçbir şey yokmuş ya. Rüya görüyormuş. İçimdeki konuşuyormuş.
Kardeşim ben de diyorum ki yarım saattir niye burada duruyoruz? Kardeşim.
Hı.
Duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Ayrıca nereye gidiyoruz?
Denize. Orada bir tane ev ayarlamıştım ben.
Nasıl?
Evet.
Bu arada Efe çıkmış. Ben babuşumu yanıma almıştım.
Ben almadım.
Bu arada ben çok acıktım açı.
Evde yemekler var.
Sütü, sütüm var da
Ben de su içerek gidiyorum. Oh ya. Geldik.
ben de sütümü içiyorum. Geldik mi? Vay be çok güzelmiş. Bu karavan bizim.
Evet. Hayır bizim değil ama e, bizim bizim komşumuz.
Nasıl yani? Şurada bir ev var. O mu bizim?
Evet.
Ay çok kötü ya. Çok şanssızız.
İstersen onları çalarım.
Kardeşim biz hırsız mıyız?
Aman boş ver, bunlar kullanmıyorlar.
Kullanmıyorlar mı? O zaman gel biz buna binelim.
Ben biraz uyuyacağım, ben uyuyorum şimdi.
Kardeşim ben vallahi vapuruma bineceğim.
Tamam. Ay bu çocuklar gitmiş. Ay bunlar benim gemime binmiş.
En yakın dostum şişelerin.
Ben polisleri çağırmam gerekiyor.
Neden?
Ay çocukları çağırayım.
Oh, o karavanda ne güzelmiş ama ya. Efsane bir karavan. Çok zenginim, çok. Aşırı zenginim, aşırı. Ay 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 ay. Vallahi şu koltuğa da yatarım. Şuraya da yatarım. Hepsi benim. Hepsi benim. Hepsi, hepsi. Kardeşime de hiçbir şey vermeyeceğim. Oh, bu koltukta da rahatmış böyle ya. Ben ne kadar fark, farkında değil. Vallahi çok da acıktım ama ben daha çok küçük olduğum için bana böyle. Ay ne zamandır. Ay böyle çok güzel. İşte böyle. Hmm, efsane. Ben şimdi mayolarımı giyeyim. Mayolarımı giyeyim. Gidip odama mayolarımı giyeyim. Lavaboda giyeyim hatta. Burası da komple benim için yapıldı vallahi ya. Üstümü hemen değiştireyim.
Sessiz olur musun?
Ne oldu kardeşim?
Sessiz ol biraz ya. Uyuyamadım.
Tamam. Ay, uyuyamadım, uyuyamadım. Bilmem ne yapamadım. Böyle ya. Sürekli böyle. İnsan da sürekli böyle olamaz ki. Mız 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 mız. İnsan böyle olamaz.
Sus.
Ne diyorsun be?
Sus derim.
Neden?
Sen sor diye.
En yakın dostum şişelerin dibi. Onun da bir sonu. Ne bu be? Rahatsız etmeyin insanı ya. Ne rahatsız ediyorlar? Komşu mudur nedir bunlar ya? Allah Allah. Bu ses neden bu?
Hayırdır? Neredesin, sessiz ol.
Teslim olmuyorum be.
Sen herhalde bir şey istiyorsun.
Ne isteyebilirim ki?
Ben bunları istiyorsun.
Neyleri?
Bak. Sen bunları istiyorsun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Vermiyorum lan. Beni bulamazsın. Beni asla bulamayacaksın.
Olursanız.
Şu an asla bulamayacağım bir yerdeyim. Alo polis mi?
Ha polis. Yok ya, verme ya.
Hala karşı.
Neyse arkadaşlar, bu bölümün devamını istiyor musunuz?
İstiyorsanız like, abone, yorum.
Arkadaşlar aslında biz daha devam ettirecektik.
Evet ki on altı dakika olmuş, yeni fark ettim.
İyi ki yapmışlar.
Error verdi arkadaşlar. Neyse. Görüşmek üzere değil.
Bye bye. Aa, bir şey yok. Bir şey bir şey. Ne? Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere değil.
Bye bye.